Ne yapacağız? Birazdan kumaşımızı keseceğiz. Ondan sonra da işaretlerimizi bu tarafa geçireceğiz. 40 kere ölç, bir kere biç demişler. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Dikim aşamasından daha uzun bile sürse kalıp hazırlaması, düz boy iplik işaretleri, kumaş eğrilikleri, kumaşım eğri değildi bu arada. Kumaş eğrilikleri düzeltilecek, bakılacak, 10 kere kontrol edilecek. Hatta yanınızda bu işten anlayan bir kişi varsa bir de getirip ona bak bakayım ben bir şey yanlış yapmış olabilir miyim? 30 yıldır da dikiş dikiyorsanız, 30 yıldır da bunu yerleştiriyor olsanız sizin eksiğiniz bizim de oluyor. Unutuyoruz. Az önce ben hatta güldük, biz yapsak bize ne kadar kızardınız hocam dediniz. Kumaş katlarını kumaş katına koymamıştım. Düzelttim. Olabilir, insanız. O yüzden 10 kere ölçeceğiz. Bu haliyle bu pastel planı söyledim burada dergisindeki manto kalıbı bu ende bir kumaştan bu şekilde.